Bir kimse, bir kimse yakınlaşıp seni seviyorum diyorsa bırak sevsin. Yok, tersine sen de beni sev derse orada dur kardeşim. Ben orada azmış biriyim. Yarıda kaldığın yoldan devam edersin. Sevdiğini sanıp uykuya gidersin. Mışıl mışıl uyursun. Ama, ama uyandığında, uyandığında koyduğun şeyi yerinde bulamazsın. Neden biliyor musun? Ben de sevdim, ben de gördüm. Yarıda bıraktığımda gerisini bulamadım. Ama, ama bunu düşün ki, ama bunu düşün ki hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam eden insanın o insandan hayır bile yok. Neden biliyor musun? Ağaçtan yaprak yere düşer. Bir kimse kaldırıp yerine koyamaz. İşte, işte yaprak yere düşer. Ağaç ama yaprak düşmesinden üzülmez. Çünkü yenisi gelir yerine. Ama bak, ama bak o yaprak için, o yaprak için bir daha ağaç olacak mı? Yok. İşte bu yüzden ben seni bir yaprak gibi, sen beni ağaç gibi sevdin. Odunsun ve odun. Hatırlıyor musun? Sana odun dediğimde kırılardın bana. Sana öküz derdim. Biliyor musun neden? Çünkü ağaçlar sevemez. Odun gibi, taş gibi kalırlar. İşte sen onlardan fark edilmezsin. Neden biliyor musun? İşte bu yüzden. Sen sensin diye. Ama ben, ama ben, ben kendimi anlatmayayım artık. Ben anlattıkça, ben anlattıkça sen odun, ben seni kıran olurum. O yüzden ben seni kıramam. Sev kardeşim sev. Hayat senindir.